Silsile-i Şerif'in Nakşibendi Halidi kolundandır kendisi. Kaçıncı? otuz dördüncü şeyhidir. Doğum yeri Bulgar. Hacı Ali Rıza el-Bezzaz Hazretleri Kuddise Silsile Nakşibendi Halidi kolundandır. otuz dördüncü şeyhidir. Subhanallah. Doğum yeri Bulgaristan Elhulu'dur. bin üç yüz otuz Subhanallah. Ruhu şerifler için. Lillahi Teala Fatiha. Balıkesir'deyiz. Burada meftundur kendisi. Bandırma. Çok güzel bir cami. Subhanallah.
Bir şehri ziyaret ettiğinizde edeben ve usulen ilk önce oradaki büyükleri Allah dostlarına ziyaret edin ki manevi bir yolculuk olsun, feyzi bereketi hissedin ve Rabbim inşallah bu vesileyle bizi o Allah dostlarıyla haşreylesin.
Kediciye bak.
Yunan işgali sırasında caminin minaresi bombalanmış ve tek minareli kalmış.
Abdestimizi aldık. Şu an Haydarpaşa Camii'ndeyiz. Bandırma'da Osmanlı döneminde yapılmıştır. Mübarek çok cami imza atmış. Allah razı olsun. Bakın burada da çok güzel bir şadravan var. Abdest alan Osmanlı mübarek. Allah razı olsun. Çok güzel olmuş değil mi? Evet. Gel içeri. Eski. Bismillah. Oo, akustiği çok güzel. Allahu Ekber.